Deniz teyzen aradı. İki tane kardeşin olmuş. Tamam mı? Birisi sarışın, birisi esmermiş. Hadi gözün aydın, abi oldun.
Bastık.
İnanmıyor musun? Bana bak bana.
İnanmıyorum.
Sevinmiyor musun kardeşlerin oldu diye?
Hayır.
Duygulanmadın mı hiç?
Bastık.
Tarihimiz de belli olsun. İkinci ayın yedisi mi? iki bin yirmi iki. He? Ne diyor, ne düşünüyorsun şu an? Yeni doğan kardeşlerin hakkında.
Seni dövmek istiyorum.
Adam gibi söyle.
Seni dövmek istiyorum gerçekten.
Hı?
Gerçekten seni dövmek istiyorum.
Kendimi göremiyorum. Al beni de çek. Evet, bugün en mutlu günümüz. İkiz bebeklerimiz dünyaya geldi. Şimdi çiçek yaptırıp hastaneye gideceğiz. Bakalım bundan sonraki süreç nasıl devam edecek. Ee, Poyraz Eymen'le birlikte üç kişiydik. Bir anda beş kişi olduk.
Hayır.
Hayırlısı bakalım.
Hayır. İstemem. Babam bastık diyor. Yani hiç yalan bu. Babamın ağzını sıçrayacağım eve gittim ben. Döveceğim.
Hepinizi seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Güzel bir havadan, güzel bir günden herkese hayırlı günler diliyoruz.